Şu vitesi bir çek bir şöyle bir.
Hoş değil ya.
Hızlı çek ha.
Baba vitesi çekeceğim şöyle.
Eskişehir yüz bir yapıyoruz şu anda öyle. Bu ne güzel bir şehirdir ya, değil mi?
Merhaba, biz yine yola çıktık. Sürpriz bir ziyaret için Eskişehir'e gidiyoruz bir günlüğüne. Deniz'in yine <laughs> uykusu geldi. Evet, Deniz'i uyuttum. Şimdi biz aslında Eskişehir'e Gülten ablayı görmeye gidiyoruz. E, Gülten abla da Türkiye'ye geldi. E, aslında öyle bir planı yoktu. E, Almanya ablasının yanına gelmişti. Ama sonra e, bir anda plan değiştirip bir haftada Türkiye'ye uğramaya karar verdi. Çok da iyi yaptı. Eskişehir'de akrabaları var. Şimdi onları ziyaret ediyor. Biz de dedik ki hani bir gün, bir günlüğüne gidelim, e, onu görmüş olalım. E, çünkü kaç senedir görüşemiyoruz, yani çok özledik. E, şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Evet, şimdi ö- öğle yemeği yiyeceğiz onunla beraber. Ondan sonra da biz tabii otelimize giriş yapıp sonra Eskişehir'i gezmeye başlayacağız. Eskişehir'i Yeşim gezmiş, beni gezdirecek Yeşim.
Ama ben kaç, iki bin on dörtte geldim en son Eskişehir'e ve hani sadece hafta sonu böyle gezebildim.
İyi, ben senden sonra iki kere gelmişim. O zaman ben gezdireyim seni.
Sadece böyle hafta sonu gezmiştim. Eskişehir'de görmek istediğim, böyle kardeşim gibi sevdiğim Uzay var. Ona da uğramadan olmaz. Böylece ufak bir tur yapmış olacağız. Hiç hesapta yoktu ama bizim için de iyi oldu. Değişiklik oldu.
Evet, Antalya'dan kaçmak istedik zaten. Böyle Antalya yanıyor. Burası <laughs> ben, ben de şortla falan çıktım şimdi dışarı. Afyon'a bir geldik, buz gibi on dört derece.
Evet, yağmur da yağıyordu. Biraz Eskişehir'de yağışlı gösteriyor. Bakalım şansımıza inşallah çok fazla yağış olmaz.
Evet, Yeşim Hanım bu sefer bizi götürüyor Eskişehir'e. Kendisi radar madar dinlemiyor. Diyor ki ben öderim diyor. Basıyor.
Ne alakası var ya? Niye böyle ithamlarda bulunuyorsun?
Şu, şu vitesi bir çek bir şöyle bir.
Hiç hoş değil ya.
Hızlı çek ha. Vitesi şöyle bir çekeceksin diye.
Tesbih yok, tesbih. Baba vitesi çekeceğim şöyle.
Evet, bayağıdır pratik yapıyoruz. Aslında Yeşim tabii çok uzun yıllardır ehliyeti var ama hani pratiği yoktu. Antalya'da sürekli böyle pratik yapıyorduk. Artık şimdi biraz da şehir dışına başladık. Hem ona da bu fırsat gibi oldu böyle.
Evet.
Bayağı şey yaptı yani, kavradı olayları. Ben bundan sonra sağda oturacağım. Tertemiz.
Olmayacak böyle. Türkiye'de araba kullanmayı kaldıramıyor bünyesi. Bana kilitledi artık.
Evet, ben artık çok sinir oluyorum gerçekten. Çünkü artık kalbim kaldırmıyor yani.
Nasıl
Yeah.
Ya bak nereye geldik biz?
hazırlar? <laughs>
Gülten ablanın yanına geldik değil mi oğlum?
Yeah, <laughs> yeah.
Bak. Evet, biz bayağı oldu Gülten ablayla görüşmeyeli. üç sene oldu değil mi?
Yeah.
Evet.
Yeah. Bak ne çabuk geçti.
üç değil mi? iki bin on dokuzdan bu zamana, zaten biz de bu zamanlar geri döndük.
Yeah.
Ya.
Şeyin e, a- babası hasta olmuştu. Hani Arizona'dayken sen gittin, ondan sonra sen kaldın arkada biraz.
Evet.
e, Ya.
Ya en son <laughs> ama düldülü beraber şey yaptıydık ya
En son orada kalmıştık.
Beraber hazırladık,
<laughs> içini
Ay ne de güzel
beraber ya vallahi.
güzel de yaptıydık bak en son içini böyle.
yapmışsınız ya.
Ne diyeyim yani.
Mer- Meryem abla da yeğeni değil mi?
Ah.
Yani yeğeni.
Ya benim yeğenim, ablamın
Ablası.
Evet.
kızı. Ee, ne diyeyim, ben bu ziyaretim Türkiye'ye planlanmamıştı ama ne iyi ki geldim.
Evet, iyi ki geldin.
Ee, fakat e, ileriki ya
Biz, biz de seni görmüş olduk.
Ya.
bu fırsattan da istifade ettik. Size çok teşekkür ederim. Kısa da olsa görüşmek nasip oldu.
Ya biz teşekkür ederiz.
Ya inşallah e, sizi öbür tarafta, Toronto'da ya Kanada'da ya Amerika'da tekrar görüşmeyi arzu ediyorum.
Ha, ne güzel bir şey oldu.
Her dileğiniz, ne istiyorsanız inşallah istediğiniz gibi olur. Seni çok seni çok seviyorum.
İnşallah. <laughs>
Seni de çok seviyorum. Sağ olun.
Gülten abla.
Yani benim için ta Antalya'dan geldiniz. Ee, ya.
Ne demek Gülten abla, olur mu? Ya başka yerde o zaman oraya da gelirdik.
Ya.
Aynen oraya da gelirdik.
<laughs> Fark
Ama
Hiç
etmez yani.
ama siz gelin öbür tarafa, öbür taraf deyince artık North America, yani
hiç fark etmez.
Evet.
Kanada yahut Amerika. Benim evim sizin eviniz. Ne zaman olursa yani.
Sağ ol Gülten abla.
Buyurun gelin.
Sağ ol her zaman. Ben...
Ay şuna bir bak ya, şuna bir bak vallahi.
Ya o da aldı gidiyor bu arada başı, biz burada konuşuyoruz.
<laughs>
Ama bizi de hiç çağırmıyor. Bak kendi orada bir şeyler karışıyor.
Kendi kendine oynuyor.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ya.
He? Gel.
Kimden oynuyor?
Gel. Gel. Gel.
Gel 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 gel.
Yürü yürü, koş koş koş. Koş koş koş. Gelişe bak sen.
Küçük küçük Özkan.
<laughs> Alt.
Küçük Özkan.
Ya gömlek de alttan çıkmış böyle.
Bana el sallıyor bir de. Ben gidiyorum diye hiç.
Aferin oğlum, on ikiden vurdun. Aferin sana. Aferin sana. <laughs> Rüzgardan gelemedi.
<laughs> Bayağı yürüyor.
Evet evet, bu
Bayağı artık beraber yürüyüşe çıkabilirsiniz onunla.
çıkıyoruz çıkıyoruz zaten, gezdiriyor bizi. Parklardan geri gelmiyoruz. <laughs> Yani bu parkı da çok beğendik. Ne parkı demiştiniz buranın adını?
Önder Parkı.
Ulu Önder Parkı. Eskişehir yüz bir yapıyoruz şu anda. Ne güzel bir şehirdir ya, değil mi? Bak ben bayağı sevdim yani burayı. Eskişehir çok düzenli ve temiz geldi bize. Özellikle temiz geldi, onu belirteyim.
Evet.
Yani şu manzarası falan şeyleri de çok güzel.
Ben daha önce geldiğim zaman burada yaşanır demiştim.
Kanalı.
Onu hatırlıyorum yani.
Evet yani gayet ben hani temiz olması çok hoşuma gitti açıkçası benim. Bir de böyle yani bir düzen var.
Yani.
Onu da fark ediyorum yani.
Ben daha önce gelmiştim ama genelde böyle akşam vakitleriydi.
Bir de serin olduğu için sen beğendin bence burayı.
Evet, ben serin olduğu için de beğendim. Şimdi tabii Antalya'dan sonra insana burası cennet geliyor. Vallahi bak yani.
Bu yaz sıcağında insanlar sıcağa giderken biz soğuğa doğru gidiyoruz.
Neden acaba? Çünkü çok sıcak. Antalya çok sıcak.
Yüzyıllar sonra ilk defa toplu taşımaya bindik. Hem de bebek arabasıyla.
Deniz Bey uyudular. Tramvay bayağı küçük. Yani İstanbul'da ben hani alışkınım tramvaya ama bu bayağı küçük.
Evet.
Ama şehir için çok uygun. Onu fark ettim yani. Ee, şimdi Deniz uyudu. O da böyle tam girişte durabildik.
Aynen, son dakikada bindik.
Ya insanlar çok yardımcı oluyor. Ben bilmiyorum yani şimdiye kadar karşılaştığımız insanları da sevdim yani. Böyle bir nazik, böyle değil mi? Yani bir bir karmaşa yok şehirde yani, sessiz sakin.
Evet. Ya turist olmak çok güzel değil mi burada ya?
Sessiz sakin. Böyle etraf yani peyzajı ya şehrin komple peyzajı çok güzel. Çok hoşuma gitti. Evet, şimdi kasabaya geldik.
<laughs>
Kasaba diye öyle bir yer varmış.
Evet. E, bak üstü ev galiba.
Ha evet.
Altı böyle alışveriş merkezi gibi. Yukarı çıkacağız sanırım.
Bayağı şey ya.
A V M.
Evet. Şuradan çıkalım yukarıya.
Bugün gecelere aktık ya.
Kaçta buluştuk biz arkadaşlarla?
Yedi buçuk falan herhalde.
Yedi buçuk.
Yedi buçuktan beri
Sonra Deniz bir uyudu. Oh dedik yani. Bir de böyle cıstık cıstık bir mekana gittik. Herhalde orada ninni gibi geldi Denize de. Heh.
babasının ceketine sarıldı. Gerçekten gençlerle takılmak insanı gençleştiriyor demek ki.
Bak şimdi mesela gece ama her yerde genç var. Yani sanki böyle büyük bir üniversite kampüsünde gibisiniz yani Eskişehir'de.
Evet. Bugünü çok güzel geçirdik. Yani bakalım yarın neler olacak.
Bakalım yarın da buradayız.
Günümüze başladık. Kahvaltıya gidiyoruz şimdi. Böyle caddelerde yürüye yürüye hem gezmiş olacağız. Böyle şehir turu atmış olacağız böylece.
Öğrenci gibi hissediyorum kendimi. Yani şehir komple öğrenciler için yapılmış gibi de duruyor şu anda.
Evet, öyle zaten.
Kendimi bayağı genç hissettim yani. Dün
Ben de öyle gerçekten, özellikle dün Uzay ve Gizem'le oturup muhabbet edince böyle bir gençleşmiş hissettim. <laughs> Onlara da söyledim zaten.
ya şehir gençleştiriyor yani. Şehrin peyzajı çok iyi. Yani böyle hep Avrupa şehirlerine benzetiyorum ben burayı. Çok hoşuma gitti. Böyle yürümesi çok keyifli. Yani rahat hissediyorsunuz kendinizi. Bence Eskişehir'in en önemli özelliği bu. Hem gençlere yönelik olmuş, yani şehrin yapılanması mı diyeyim artık. Bir de yani peyzajı da sanırım o da belediye başkanından değil mi Yeşim? Yani onun bir katkısı herhalde bu.
Evet.
Evet. Daha önce de duymuştum ben bunu ya, şuranın güzelliğine bak ya, şöyle bir baktığın zaman bak şu açıya şöyle bir bak yani. Gayet şey.
Evet, çok güzel duruyor değil mi?
Aynen. Gerçekten yerli turist için bence bir Avrupa şehri gezmek gibi bir şey yani şu anda.
Kesinlikle.
Tamam, mamam yiyeceğiz değil mi?
Şöyle fiyatlar şu şekilde yazıyor.
Hı hı. Şimdi kahvaltı tabağı söyledik. Zaten o standartmış. Peynir, domates, zeytin falan.
Evet, şu şekilde bir kahvaltı tabağı.
İşte az bal kaymak söyledik. Ben normalde çok söylerdim de Yeşim biraz az.
Ama ben şimdi tahmin ediyorum ki çok şey gelecek böyle,
Azla çok aynı olacak diyorsun. Ben anladım seni, tamam.
yani yiyemeyeceğiz, kalacak. Ben kalmasından yana değilim. O yüzden <laughs> bence az söyleyelim dedim.
Evet. Bir tane de peynirli yumurta söyledik. Kocaman çay.
İşte bu yani. <laughs>
Yalnız dedem de böyle içiyor. Korkuteli'nde İsmail dedem de böyle içiyor. Hep yani sürekli çay bardağı. Ama tabii o şekeri şuraya kadar şeker doldurur böyle. Dörtte biri şeker olur. Diyorum dede karışmıyor diyorum. Sen karıştırsan bile o şeker karışmayacak o çaya diyorum.
Mamam.
Olsun diyor. Şekeri bol bol atıyor. Deniz bal yiyecek mi? Bal? Bal kaymak oğlum. Bal. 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 Heh, şimdi yala. Yala. Yala Deniz. Yala. Hı, yala. Mam. Hmm, güzel mi? Hmm. <laughs> Evet, bizim zaten klasik kahvaltımız böyle.
Bir görünce bak. Tamam tamam, sabırsız.
Evet, çok acıktı, çok acıktı. Sabırsız. Acıkınca aynı babası gibi oluyor. Değil mi oğlum? Hadi bakalım mam. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Bal, bal. Bal. İstiyor musun bal? Hadi geliyor bal.
Ha.
Hadi bal, bal. Çak, çak. Belli oğlum.
Bak ne güzel şehirde böyle amaçsızca geziyoruz işte karşımıza çıkan şeyleri falan.
Tabii sabahın köründe, değil mi?
Yani en son Tayvan'da böyle gezmiştik. Hatırlayanlar vardır böyle sokakları. İşte çay may almıştık böyle. Sokağa girmiştik, yemekçilerin olduğu yeri bulmuştuk tesadüfen.
Evet, yürüyerek keşfetmek daha şey geliyor, e, güzel geliyor. Çünkü arabayla geçip bir yerlere gittiğinde fark edemiyorsun. Ama yürüyerek böyle her şeyi görüyorsun.
Hani yürüye yürüye sakin sakin. Bak kuşların <laughs> banyo yapışını falan izliyorsun böyle.
Gel.
Ay banyoyu kaçırdık.
Cik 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 değil mi oğlum bunlar? Ne? Cik cik cik.
Bunlar güvercin.
<laughs> Kaldı. Kuşların arasında kaldı. Gör, tutalım hadi cikcikleri. Koş, koş tut cikcikleri, koş. Bak.
Aa bak.
Baba, nereye geldik baba? Şimdi odun pazarına geldik. Burada biraz tur atacağız.
Çiftler var.
<laughs> Öyle hafif bir taştır.
Şey gibi aynen yok gibi.
<laughs>
Ben görsem mesela anlamam bu ne taşı.
Bu aynen. Kırılma falan yapmaz. Bilirsin file taştır.
Lee'ye bir tane tespih aldık. Gülten ablaya da böyle küçük baykuş şeklinde bir heykelcik aldık. Tespihin özelliği çektikçe parlıyormuş. Babam buranın en eski taş ustasıdır dedi. Bayağı güzel bir dükkandı. Birazcık gezdik böyle. Kendime de bir tane bileklik aldım lüle taşından. Şu an neredeyiz?
Sazova Parkı.
Sazova Parkı'na geldik. Burada bir sürü park içinde park gibi şeyler var.
Yani her yerde park var ve hepsi düzenli.
Hobbit köyü gibi değil mi?
Evet.
<laughs>
Aa, yakala şunu, yakala. <laughs> Yakala yakala. Öp hadi anneyi. Aferin oğluma. Aferin benim. Bir daha, bir daha. Heh.
Şimdi buraya geldik ama çok fazla e, gezemiyoruz. Çünkü e, hem hava çok sıcak hem de Gülten abla e, gidecek. Onu Ankara'ya gidecek uçağına binmek için. O yüzden e, onu gara bırakacağız, tren garına. Şimdi o yüzden ayrılıyoruz buradan ama onu bıraktıktan sonra tekrar gelmeyi planlıyoruz bir aksilik olmazsa.
Evet, bayağı büyük bir parkmış burası.
Çok büyük yani içinde bir sürü şey var.
Sabah gelip böyle akşama kadar zaman geçirilebilecek bir yer yani.
Evet ama şu an bayağı sıcak zaten güneş tepe.
Evet. <laughs> Kaç kaç oğlum kaç. Geliyorlar, kaç. <laughs> Sen de onları kovala. Kovala kovala. Sen de onları kovala hadi koş. Koş kovala. Kovala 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 kovala. <laughs>
Yani içten gülüyor yani, çok içten.
Gülten ablayı uğurladık. E, tren garına bıraktık onları. E, biz de hani Sazova Parkı'na döneriz diye düşünmüştük ama Şöyle şekil A'da görüldüğü gibi Deniz'in çok uykusu geldi. Uyuyamadı da, biraz huysuzlandı böyle. E çok biz de bayağı yorulduk yani, on üç bin adım atmışız bugün. Saatime baktım. E, bayağı da yorulduk. Vakitlice dönelim dedik artık evimize. O yüzden yola çıktık tekrar. Bu arada biz e, vizeye başvuralı, Kanada vizesine başvuralı e, kaç hafta oldu? on bir hafta oldu.
Evet.
Yaklaşık on bir hafta oldu. Heyecan dorukta, biraz da gerginiz açıkçası. Umarım hayırlı haberleri e, çok yakında alırız. Çünkü bu bekleyiş gerçekten insanı e, nasıl diyeyim böyle geriyor yani, yıpratıyor. Bu arada bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da hikayeler çekiyoruz. Daha güncel paylaşımlar yapabiliyoruz. E, kısa kısa öyle diyeyim. Bizden haber almak isterseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.